Çok sayıda araştırmacının zihnini meşgul eden denizdeki akıntılardan enerji elde etme fikri Tayvan'da harekete geçiyor. Fikrin işleyişinin temelinde de bu jeneratör bulunuyor. Sun Yat Sen Üniversitesi profesörlerinden Yang Yih Chen'e göre geleceğin enerjisi deniz altında.
世界 上在呢实际的洋流的主流 上还没 有测 试成功。
Bugüne kadar okyanus akıntıları ile ilgili yapılan çalışmalar meyvedar olmamıştı.
我们 呢已经测试，而且呢每秒流速每秒1.27米的流速可以发电26.31千瓦的这个功率。
Fakat biz başardık. Saniyede 1,27 metrelik bir akıntıyla 26,31 kilovatlık bir enerji üretebildik. Tayvan'ın doğusundan geçen Kuroshio akıntısı dünyanın en büyük ikinci akıntısı olarak biliniyor. Akımın zayıf olduğu kış aylarında dahi suyun havaya göre olan yoğunluğu sebebiyle enerji üretmek mümkün oluyor. Güçlü olduğu zamanlarda ise 50 kilovata kadar verim alınabiliyor. Burada üretilen enerji de güvenilir ve öngörülebilir bir kaynak olarak ortaya çıkıyor.
洋流是呢每秒每秒随时主要 地球在转，它就
Dünya kendi çevresinde döndüğü müddetçe okyanus akıntıları da varlığını sürdürecek.
有流动的洋流，而且是固定，它的流速呢 比较稳定，而且方向比较 固定。
Hızları da sabit. Yönleri de öyle. Bu yüzden okyanus akıntıları için sabit enerji kaynakları diyebiliriz.
所以说，因此可以发展洋流的话呢，可以很永续的靠海水的流动的动能 来转换机械能，来再转换成电能，而时时刻刻都可以发电。
Akımların kinetik enerjisi mekanik gücü elektrik enerjisine çeviriyor. Bu da sürekli olarak elektrik üretiyor. Profesör Chen amaçlarının su altından elde edilen enerjinin nükleer santrallerde üretilenin yerini alması olduğunu ifade ediyor.